Herkese merhabalar. Baro Ki'Teer Void tüccarımız yine bizlerle ve yeni ürünler getirmiş. Sizlerle bunları inceleyeceğim ve önerilerim olacak. Şimdilik iyi seyirler diliyorum. Her zaman olduğu gibi modlar kısmından başlıyoruz. Burada bolca Prime modumuz var ve bunlardan kesinlikle kaçırmamanız gereken modlar da mevcut. Prime Steady Heads zaten açıklamasında yazdığı gibi geri tepmeyi azaltıyor tabancalar için alabilirsiniz ancak çok elzem değil. Prime Quick Draw yine elzem olmayan ancak olursa kullanımı kolaylaştıran modlardan bir tanesi. Tempo Royal ağır kılıçlar için bir stance modu, kesinlikle almanız gerekiyor diye bir şey diyemem. Takasla ya da arkadaşlarınızla da bulabileceğiniz bir mod. Ancak yoksa ve dukatınız varsa fazlaca alabilirsiniz. Primed Animal Instinct özellikle de haritalarda bazı eşyaları ve hazineleri bulurken yoldaşlarımıza taktığımız bir modun Primed versiyonu. Alsanız fena olmaz ancak çok zorunlu ya da kritik bir mod değil ama envanterinizde olmasını tavsiye ediyorum. Arkanlar şu anlık zaten birazcık geri planda kalıyor ancak özellikle Profit Taker gibi bosslarla savaşırken bu silahları olabildiğince güçlendirmek gerekiyor ve çoklu atışın Prime versiyonunu buradan alabilirsiniz. Kesinlikle kaçırmayın diyeceğim mod Primed Confusion tabancalar için elektrik hasarını yüzde yüz altmış beş kadar fazladan arttırıyor ve bunu kesinlikle almanız gerekiyor dostlar. Eğer önceliğiniz olacaksa bu olsun. Diğer modlarda envanterinizde bulundurmanız avantajlı tabii ki. Görünüm kısmı her zaman olduğu gibi zaten kişilere bağlı, sizlere bağlı. Neyden hoşlanıyorsanız onu alın. Hepsini biriktirmenize gerek yok. Ancak değişik ve farklı ürünler olduğunu görebiliyoruz bu hafta. Silahlar kısmında kesinlikle alın, bunu kaçırmayın diyeceğim bir silah yok. Ancak bunları alıp otuz levele çıkarırsanız bildiğiniz gibi ustalık seviyesinde puan kazanmış oluyorsunuz. O yüzden alabilirsiniz eğer dukatınız varsa. Çeşitli kısmında gerçekten bu sefer farklı ürünler mevcut. Ben bazılarını alacağım. Siz de gözünüze hoş gözüken şeyleri alın. Peluşumuz var. Alıp almamak size kalmış. Glifler her zaman alınabilir. Güzeldir. Çeşitlilik katar. Pedestal Prime güzel bir orbiter dekorasyon ürünü. Ancak bir milyon krediye satılıyor. Aklınızda bulunsun. Burada bir tane paletimiz var. Bedavadan platinum harcamadan alabileceğiniz bir palet. üç günlük mod düşürme şansı arttırıcı, özellikle de arcane'leri düşürme konusunda bize yardımcı olabilecek bir booster. Güzel görsel ürünlerimiz var. Aynı zamanda Magnus Prime parçaları için kullanabileceğiniz bir relik var. Bunu buradan alabilirsiniz. Inaros'un normal versiyonunu yapmadıysanız Sense of Inaros kalıbı alarak göreve başlayabilirsiniz. Eğer Void tüccarına Inaros Prime ile ziyarete gelecek olursanız Baro Void Sinyali isminde özel bir ürün ortaya çıkacak. Başka bir Warframe'de gelirseniz bu gözükmez ve bu sinyal ile özel bir görevin kilidi açılıyor ve özel ürünler düşüyor. Bunu nasıl yapacağınıza dair videoyu da kanalımda bulabilirsiniz. Bu haftaki Void Tüccarı incelememiz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir ve öneriler işinize yaramıştır. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Eğlenmeyi hiçbir zaman unutmayın.